Opet!
Ne oldu, korktun mu?
Yo.
Görev gelmiş oğlum, uyuma uyuma.
Oku bakalım neymiş?
Sevgili Mike, üstün hizmetlerinden dolayı senin oyuncağını yaptırmaya karar verdik. Hemen Çin'e gidip kalıbını aldırabilirsin.
Allah!
Kalıbını mı?
Mike! Kristal elma almışız, haber vermiyorsun be oğlum. Tutmasaydım düşüyordu.
Abi hiç bulaşma. Mike.
Seninle hiç uğraşamam, Çin'e gidiyorum.
Mike'ın bebeği çıksa ben alırım valla.
Gönder de sallayalım Mike.
Ne? Öyle herkese verilmiyor canım. Yalnızca Opet kartı olanlara.
Ne yani, bütün hava bunun için mi?
Bunun için.
Bunun için. Vay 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 vay, bu ne ya abi?
Yanlış gelmiş olmayalım, git.
Abi yazıyor işte tabelada.
Kolaçan git.
Devrede abi. Kolaçan ne ya?
Yukarı buradan mı çıkılıyor? Ver abi, Allah razı olsun. Bir ustaya bakıp çıkacağım. <clears throat> Merhaba, ben Mike. Opet'in sembolüyüm. Opet'i biliyorsun herhalde. Olay ana hatlarıyla şöyle. Bir Mike bebek tasarladık. Bunu Opet kart olanlara vereceğiz. Onu da siz yapacaksınız Mesele. Bir milyon tane istiyoruz. Zaten bir milyar adamsınız. Bin kişi bir tanesi bir milyon. <laughs> Aşağıda araba bekliyor. Ben kaçıyorum.
Sipariş verdim ya. Demin gelen bendim. Bir değişiklik yapacağım ondan. Şöyle birazcık saç, tak, kürk, kürk. Bir milyon tane bundan. Alırım ana hatlarını Mike. <laughs> Gidiyorum ben. Demin giden de bendim, bu da benim.
Ya şu el frenini bir indir, ben şuna bir dalayım ya.
Abi saçı aynı yapmış baksana. Derhal genel bir tarama istiyorum.
Milyonlarca bebek var ya. Şöyle bir çekedeyim de daha sonra ağlamayayım. Hale bak.
Selam bebek, ben Mike bebek.
Konuşuyor ama boş konuşuyor. Asıl mal nerede mal?
Zzz, Made in China. Bebeğim. Konuşuyor mu?
Alırım anahtarlarınızı.
Şiir gibi hemen yükleme yapalım. Millet çıldırıyordur şimdi.
好啦，不如你同我攞張
O P K. Opet kart. Üzerimde yok şu anda. Bana bürokrasi yapma. Hemen yükle.
冇 O P 卡咧就冇公仔。
İhtiyar, bırak Opet reklamını. Bebeğim olmadan asla. Yükle.
Güzel kardeşim, Çince konuşuyorum. Anlamıyor musun?
Ya onu anladım da.
Ee?
Niçin anlamadım?
Ne oldu? Tanıyamadın mı? <laughs> Alo! Şefim, şu boşu bir kaldırın bakalım.
Durun ya, durun. Yaklaşmayın. Bebek elimde.
Paketle abicim, paketle. <laughs>
Ya reklam olsun diye ya. Promosyon amaçlı abi. Promosyon için yani.